Arkadaşlar, merhabalar kardeşlerim. Bugün size FTS 15'in lig kariyerinin 9. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Hemen geçelim maçımıza. Juve ile adını okuyamadığım bir takımla maçımız var. İyi bir takıma benziyor. Maçımız başladı. Cesar, Charlie, Macaroni'ye doğru. Macaroni. Kaleci Radanovic. Botta. Saul aldı. Saul. Şimdi Mihaldize, Radanovic. Barba. Macaroni. Vecino'ya doğru bir pas. Vecino, Macaroni. Gol offside. Güzel düşündü. Vecino. Macaroni. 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 Mihaldize'ye gelmiyor. Mihaldize, Danielli uzaklaştırdı. Charlie. Charlie geriye döndü. Barba, Rugani, Rui, Vecino. Vecino touch. Vecino. Vecino'dan pas Pucciali. Bomboş Pucci. Ale. Out. Nasıl kaçtı o ya? İnanamıyorum ya. <laughs> Radanovic, Mihaldize, Charlie, offside. Neresi offside ya? Ray, Frey, Macaroni. Lan ben onu oraya atmak istememiştim. Gol giriyordu vallahi ya, ağlardım. Söverdim. <clears throat> Charlie, Saparona, Hetemeş, Hetemeş, Laurini, Hetemeş. Charlie yürü, olmadı.
Kofi gidiyor. Kofi. Out, out attı arkadaşlar Kofi. Barba. Ve Kino son anda yetişti. Son anda. Ve Kino bugün çok iyi bir performans gösteriyor. Sol aldı. Şimdi atak olabilir. Pucciali. Pucciali ama Dayinelli. Etemeş. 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 Pucciali. Mehalize. Makarone. Makarone gidiyor. Makarone. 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 Makarone gidiyor. Makarone. Ya Cesar. Pucciali. Vecino. Makarone. Vecino'ya gelmiyor. Dayelli. Makarone. Vecino. Vecino. Foul. Mihalize. Orta. Kafa. Kaleci. Pukiponi. Adam bak. <clears throat> Arkadaşlar sesim gelmiyorsa özür dilerim şimdiden. Hastayım biraz. Rossi. Botta. Botta. Polosi. Polosi gidiyor. Polosi olmadı. Ya yine Polosi. Makaroni ne olsaydı ne olsaydı yok. Son atak. Vallahi son atak. Yürü lan makaroni. Koş. Ya. Bitir ya. 11. Kahretsin. Kahretsin. <clears throat> Kahretsin ya. Evet, maç başladı arkadaşlar. Miheldize. Makaroni. Bu güzel formaymış ha. Kino ve Kino açtı ortayı. Kafa! Kafa gelmedi, ayak geldi. Miheldize. Miheldize. Dakika 3 gol 1. Miheldize. Maç başlar başlamaz gol geldi. Hügayin. Hügayin. Gökhan İnler. Gökhan.
Adamsın. Adamsın. Adamsın kale. Saul. Kaç lan makaroni. Kendi attığı topa kendi koşuyor ya. Nasıl bir kafa. <clears throat> Hamsik. Hamşik. Sugina. Suguna. Rugani. Glaze. Evet, gol olabilir. Meheldize. Meheldize. Saul. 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 2-0. Gargona. <clears throat> Meheldize. Şimdi bas. Vecino. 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 Olmadı. Bu Charlie. Saparona gelmiyor ama taçı kazanıyor Empoli. <clears throat> Britos. Keşke kaleye gitseydi. Saul orada Pucciali'ye doğru. Yine korner. Bu sefer Vecino topun başında. Vecino bu sefer gol. Saul. Saul attı. 3 oldu. Napoli dağılıyor. Vecino olmadı. Maggio. Makone foul yaptı. Arkadaşlar ilk yarı bitti. 3-0. Arkadaşlar 3-0. Bir dakika hem şuna da bakalım. Hı, tamam. Parma Fiorentina 3-0 yeniliyor. Yenilecekti hatta. Artık uzaktan deneyelim şanslarımızı. Gol olursa helal olsun. O nasıl bir şut ya? <clears throat> Maggio. Şimdi pas. Kayon Rui. Zuniga. Gökhan'ın ay Gargano. Higuain'e doğru. Higuain Gargano. Of of, çok kritik bir nokta. Higuain defans. Baş. <clears throat> Maggio Barba. Barba. Barba foul yapıldı. <clears throat> Rugani. Kayon. Laurini. Laurini. Kayon. Gökhan İnler. Şimdi Laurini. Hamsik. Pucciarelli. Mihaldi. Pas. Maka. Rune kaleci. Lan taça gitti top. Aa, gitmedi. Çıkmadı. Şimdi gol bence. Olmadı. Vecino. Vecino. Makaroni. Laurini. Pucciarelli. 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 4-0. 4-0 <clears throat> Empoli farka koşuyor. Kayan, Koulibaly, Kayon, Kayon, Kayon gidiyor. Kayon, Kayon. Korner. Son atak artık. Maggio. O nasıl bir top lan? Defans. Oha, o nasıl bir top? Ve maç bitti arkadaşlar. 4-0 yendik. 9. Milan çıkamayacak herhalde. Küme düşenler. Atalanta düşmüş. Cagliari'nin altındakiler hala da düşme durumunda. Şampiyona bakalım. Evet, şampiyon Juventus. Son iki maç artık. Şampiyon Juventus. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.